Ben de annesi Sönmez.
Beril, memnun oldum. Evinize bayıldım.
Beğenmenize çok sevindim. Aslında burada kızım oturuyordu. Evlendikten sonra eşyalarını burada bıraktı. İsterseniz aldırabiliriz eşyalarını.
Aa, olur mu canım? Tam benim tarzım. Hem bana da bir değişiklik olur. Benimkileri depoya koyarım. Üstüne para ölçerli galiba, değil mi?
Evet.
O da tam bana göre. Yani ben iş için çoğu zaman evde olamıyorum. Ee, o yüzden bu açma kapama olayı benim için harika. Manzaraya da vuruldum.
Zaten burası tam bir aile apartmanı ama annem mantolamasıyla, boyasıyla her şeyle yakından ilgilenir.
Ne güzel.
Beril Hanım, ne iş yapıyorsunuz?
Ben bir şirkette finans müdürüyüm. İş yerim de buraya çok yakın. O yüzden bu daireyi hiç kaçırmak istemiyorum açıkçası. Kirası da bana çok uygun.
Ne dersin anneciğim?
Vallahi şartlarda anlaştıysanız sen bilirsin.
E, çok sevindim. O zaman anlaştık galiba. <laughs> Kıvılcım Hanım, ben sizi bir yerden tanıyorum ama bir türlü nereden olduğunu çıkaramadım.
Ben televizyonculuk yaptım bir dönem. Şimdi internette yayınlarım var. Oradandır belki.
Doğru ya, ben de nereden tanıyorum diyorum. O zaman şimdi daha çok sevindim. Kimlerin kiracısı olmuşum desenize.
Estağfurullah. O zaman her iki taraf için de hayırlı olsun diyelim mi?
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Çok teşekkür ederim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Ay biraz daha küçük ol. Kıvılcım Hanım arıyor.
Hayırdır inşallah.
Alo.
Nilay'cığım nasılsın?
İyiyim Kıvılcım Hanım, siz nasılsınız?
İyiyim ben de.
Bugün program çekiyorum. Konuk olmak ister misin?
Gerçekten mi? Ay vallahi olur mu, tabii çok isterim. Ay çok heyecanlandım şimdi.
Tamam. E,